Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte GTA Vice oynayacağım. Hemen Türkçe modunu falan kurdum tabii siz okuyun diye. Tabii milyon tane izleyicim olduğu için. Bir de biraz eklentiler yaptım. Biraz işte mod kurdum. Mesela iki tane mod var. Biri pat arabayı indirme hilesi. Diğerini de şimdi size göstereceğim. Bu arada en kötü arabaya bindim yanlışlıkla. Ananı sikeyim. Ah bu. Şimdi. Bu arada sesleri kısmışım. Şimdi sesleri açacağım. Bu nitro hilesi diye geçiyor. Bekleyin. Böyle nitro basabiliyorsunuz. Size bir şey diyeyim mi? Yani bununla gerçekten oynarsın. 20 saat oyna. Bu arada ben yapıyorum. Hop hop. Biraz sesini açayım oyun. Sessiz gerçekten oynanmıyor şu an. Bir tık. Oğlum bunu kapat lan, telif yeriz. Bunu kapat. Tamamdır. Şimdi durduk yere telif yemeyelim lan. Ananı sikeyim, düştük la. Kaç la. Şimdi işte bu arabanın nasıl kullanacağını göstereyim. Hemen kaliteli bir arabamızdan indirelim. Fark et, siz yorulmayın, sıkılmayın diye hızlı hızlı arabaları geçiyorum. Eğer istek olursa tabii, video çok beğenirse, milyon tane yorum alırsa bu modun nasıl kurulacağını falan anlatırım. Dominic Toretto'nun arabası iyi, buna bilelim. Şimdi bu modda en keyifli yan ne? Yani bu oyunda en keyifli yan ne? Normalde bir insan ne yapar? Görevlerini yapar. İşte ilerler, onu kurtarır, buradan atlar, şuradan zıplar. Ama bu oyunda daha keyifli şeyler yapabiliyorsunuz. Şimdi size ne yapacağınızı göstereceğim. İlk önce müziğimizi alalım. Müzik.
İsyankar olmalar, sen yoksun olunca. Akşamlar çökünce bu sensiz şehre, yüreğim kırılır, bükülür derde.
<laughs>
Gözyaşı içimde bu sarhoş yerde.
İşte bu oyunda böyle şeyler yapabiliyorsunuz. Biraz saçma olabiliyor bazen ama insana gerçekten var ya, bayıltıyor insanı ya. Ananı sikeyim, yanlışlıkla gene bastım. Atlan ananı sikeyim, havada kaldım. Düş artık ya. O düşene kadar bunu dinleyelim. Tamamdır, düştük. Hop, paramızı da kastık bu arada. Atla ananı sikeyim, atla. Kaç lan? Hemen biraz daha arabaya bakalım. Adam arada kayboldu. Neyse, kaybolabilir. Hemen şu yarışçı arabamı indireyim. Şimdi diğer yapacağınız en güzel şey de şu.
Ananı sikeyim. Lan ne yaptık? Bu duldul remix'i nasıl yapıyorsun? Şöyle yapıyorsun kardeşim. Polisiye görevine başlıyorsun. Lan bu ne? Şimdi göreve başladım. Lan başlasana. Ananı sikeyim, buna görev yapılmıyor lan. Komikliğe bak. Saçmalık mı komiklik mi orası tartışılır bu arada. Bekleyin, bir tane polis arabası buradan bulayım. Hadi oğlum ya. Yorulduk amına koyayım. Hadi ya. İzleyen şu an anama arvadıma küfretse haklı ya. Bu arada uçak arabaya binilmiyor. Aynen. Heh, bulduk. Şimdi. Modun en keyifli yanlarından bir de şu var. Ben hadi. Bu araba çok yavaş ya. Aşırı yavaş. Bu nitro olmadan bu kullanılmaz la. Kumdayız diye de yavaşlıyor olabilir. Kurtul. Amına koyacağım ya. Hem de görevimizi başlattık. Tamam mı? Göreve gideceğim. Bırak lan peşimi. Buna koyarım lan ben adamı. Polis bırak peşimi. Bile yazamadık, ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Adaleti sikeyim. Adaletsizlik amına koyayım ya. Lan ne yaptık? Unuttum ki ne yaptığımı. Ananı sikeyim. Hemen bekle, merak etmeyin. Şimdi daha güzel yapacağım. Bekleyin lan. Şimdi şu an bu girer.
İsyankar olmalar, sen yoksun diye. Akşamlar çökünce bu sensiz şehre, yüreğim kırılır, bükülür derde.
Kırıldı dökülür. Atla. Bakın ölmeyeceğim. Buradan düştük, ölmeyeceğiz.
Gözyaşı içimde bu sarhoş yerde.
Siz rahat olun. Adamın amına koyarım lan. Ananı sikeyim. Uç. Uç. Lan ne yaptık? Heh, tamamdır, kurtulduk. Adam önümüze çıkabilir mi? Dıldıl'dan kaçamazsın.
Helal. Polisler bırakın lan. Oğlum ülkede o kadar suçlu var, gidin onları kovalayın. Sana headshot atacağım. Amına koyduğumun. Bu ne lan? Siktir git ya. Lan bırak amına koyarım ha. Fark ettiyseniz yani botlar o kadar kötü ki. İmkanı yok, bunlar beni kesemez. İmkanı yok. Şimdi görev yapamıyoruz ki amına koyduklarım yüzünden. Amına koyduklarım bırakın da bir görev yapayım ya. Sikeceğim. Hı, tamam. Ananı sikeyim. Yanlışa bindik lan. Buna bin. Şimdi bu oyunda yapacağınız diğer şeylerden biri de görev. Tabi görev de yapabilirsiniz. Şimdi görev nasıl yapacaksınız onu da göstereceğim. Ama işte böyle keyif. Yanlış verdim, çaktırmayın. Arası yanlış verebiliyorum.
Ananı sikeyim.
Neyse.
İsyankar olmalar, sen yoksun diye. Akşamlar çökünce bu sensiz şehre, yüreğim kırılır, bükülür derde. Gözyaşı içip de bu sarhoş yerde.
Yanlış verdik gene.
İsyankar olmalar, sen yoksun diye.
Aa, ananı sikeyim. Lan vurdum ananı sikeyim. Of, feci ağrıdı. Aa, devam. Oo. Bacını sikeyim. Feci ağrıdı lan. Felç oldum amına koyayım. Oo. Videodan sonra amına koyacağım, bakacağım. Sikerim.
İsyankar olmalar, sen yoksun diye. Akşamlar çökünce
Ama patlıyor mu lan? Ah.
yüreğim kırılır, bükülür derde.
Ananı sikeyim, düşme.
Gözyaşı
Her like bir iyileşme. Kafayı yedik amına koyacağım. Amına koyayım, düşme. Düş amına koyayım. Ne? Seavaysa amına koydum. Senden çok daha iyiyim.
Anası sikilmesi gereken çok kişi var.
Hop. Lan atlasana oğlum. Atla. Big. Ananı sikeyim. Havada Big Bang yazıp bütün arabaları patlattım. Neyse ya, görev yapacağım biraz. Hem de motoru aldık. Biraz görev yapacağım ya cıvıtmadan. Gerçekten çünkü göreve başladım. Çünkü görev yapmazsam yani content çıkmıyor, içerik çıkmıyor. Hop. Bu arada bunu kimse yapmaz ha yani video çekeceğim diye. Şimdi geldik görev yerine. Hop, ananı sikeyim. Ne düştük? Araba indir, hemen motor indirdik. Hop. Relax.
Anası sikilmesi gereken çok kişi var.
Gene niye alaka ya? Admin ne alaka admin? Bas amına koydum ya. Bize izletme bir şey. Lan hadi. Sikeceğim, amına koyacağım. Bakın çocukken bunu yapmayı çok severdim. Yapamadık ki amına koyayım. Hemen enter enter enter. Şimdi görevimiz şu. Albayın bir tane kızı var. Biz kızını alıyoruz. Gidiyoruz. İşte mekanına bırakıyoruz. Tabii gitmeden önce üstümüze bir şekil sıfat veriyor. Ha, yanlış anlaşılmasın kardeşlerim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Görev yapacak. Oo, şu an çok gider.
İsyankar olmalar, sen yoksun diye.
Pardon.
Bu sensiz şehre, yüreğim kırılır, bükülür derde. Gözyaşı içip de bu sarhoş yerde.
Siz olun, sakın suç işlemeyin. Uçmak. Amına koyayım, kol mol kalmadı ya. Sikeyim. Du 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 du. Polis niye gene peşimdesin? Amına koyacağım ya. Amına koyayım. Polis tam enseliyordu. Sikiyim. Ananı sikeyim, gene düştüm. Hemen hemen motor indir. Sikim lan moruk. Los Santos bizden sorulur lan yarram.
Amına koyayım, çok uçtum. Ananı sikeyim. Allah'tan düşünce yüksekten ölmüyor. Ne, tamam ya. Neyse, cıvıtmayacağım. Şu an video çekeceğim.
Anası sikilmesi gereken çok kişi var.
Bunu diğer videoda yapacağım. Merak etmeyin. Diğer videoda gelecek. Hop, sıfır döndük ha, fark ettiyseniz. Niye sarhoş gibi oynuyor ya? Delirdik mi?
Ananı sikeyim.
Bu kim ya? Lan geç. Yerim lan ben bu motoru. Hadi oğlum. İlk önce adam mı dövsek? Dövek ya piçi, İbne. İbne hem ayranı dökülsün hem ölsün ya. Ne yapayım? Ananı sikeyim. Ananı bacını. Hop, bunu ben yaptım da ananı sikeyim, fazla gittim. Amına koyayım. Amına. Pau, parmaktan sonra geldi bir anda aklıma. Ne alaka amına? Düştük mü? Ananı sikeyim, öldük. Polise yardım ettik fark ettiyseniz. Lan taksi. Görev taksi. Ben buna binerim. Şimdi bakın. <laughs> Biraz daha izlesek keşke. Ben Türk milliyetçiyim arkadaş. Ben niye Amerika'nın şeyine biniyorum, motoruna biniyorum? Herkes benim Türk milliyetçisi olduğumu bilir. Bir motor arıyorum şu an. Vallahi yok, Amerikan motoru fark ettim, kullanamam. Hadi oğlum ya, bir araba çık. Aha, cross geldi şansımıza. Amına koyayım. Neyse ya, cross'a bineceğim. Amına koyayım, cross ne ön kaldırdı? Sesine yarrağım gibi ya. Hop atla. Hoppala.
İbn amına piç.
Lan ne yaptın? Deli ön kaldırıyor ya. Bunu kullanmam lazım.
Cross deli ön kaldırıyor. Merak etmeyin, herkesin istediğini o yapacağı şey yapacağım. İpin Aa. Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Ne bu ne oğlum? Ne oldu şimdi? Bu ne lan? Bu ne lan Allahsızlar? Bu ne lan?
Anası sikilmesi gereken çok kişi var.
Oyunu 48 saat oynadım, çökmedi. Amına koyayım. Videoyu alınca çöktüm. Sürekli bunu vereceğim ya.
Anası sikilmesi gereken çok kişi var.
Ananı sikeyim.
İbn amına piç.
Arkadaşlar çok kötü bir kapanış oldu ama diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.